Merhabalar dostlar, arkadaşlar 5 Mart 2025 12:15 geçe kamu aydınlatma platformuna ve saat 13.30'da arkadaşlar iki tane haber geldi, onu söyleyelim. Alves Kablo Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. İlk haberimiz bununla ilgili satış sözleşmesi arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Faaliyetleri olumlu yansıyacaktır. Firmamız Sırbistan ve Hırvatistan merkezli iki firma ile bakır iletken enerji kabloları satış sözleşmesi imzalamıştır. Söz konusu sözleşmenin toplam değeri 212 milyon 594 bin, yani 5 milyon 835 bin Amerikan doları olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu birinci haberimizde. Hemen ikinci haberimize bakalım. Bu da saat 13.19'da geldi arkadaşlar. Yine Alves Kablo Sanayi ve Ticaret AŞ'den ve baktığımız zaman Gold Bayi satış sözleşmesi imzalanması diye kısa ve özet bir bilgi. Baktığımız zaman faaliyetleri olumlu yönde etkilenmesi beklemektedir diyor. Firmamız Gold Bayi vasıtası ile sınır hattı aydınlatma ve güvenlik tesisleri kurulum işleri yapan bir taahhüt firması ile bakır iletkenli enerji kabloları satış sözleşmesi imzalamıştır. Söz konusu sözleşmenin toplam değeri 248 milyon arkadaşlar. Diğeriyle beraber yaklaşık 460 milyon TL'ye denk geliyor. Dolar bazında da arkadaşlar 6 milyon 825 bin Amerikan doları olarak karşımıza çıktı. Yani toplamda 460 milyon TL'lik arkadaşlar bir iş hacmi hisseye mutluluk getirdi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.